Sosyal bilgiler sayesinde etkin bir vatandaş. Sosyal bilgiler, tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji ve vatandaşlık bilgisi gibi birçok alanı içinde barındıran bir derstir. Sosyal bilgiler sayesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin etkin bir vatandaşı oluruz. Geleneklerimizi ve ahlak kurallarını, içinde yaşadığımız toplumu ve kişilik özelliklerini, haklarımızı ve sorumluluklarımızı, bir birey olarak ilgi ve yeteneklerimizi, vatanı, milleti sevmenin önemini, laik, demokratik, ulusal ve çağdaş değerleri yaşatmanın önemini ve Atatürk'ün ilke ve inkılapları gibi birçok önemli konuyu öğreniriz.